Buyurun efendim.
Biz K sesinin öğretimini yapacağız. K sesinin ilk aşaması yine sesi hissetme aşaması. Bu aşamada çocuğun ilgisini çekmek adına öncelikle bilmece soracağız. Bilmecemizde işte kışları giyeriz, bizi soğuktan korur ve yünden yapılmıştır. Nedir bu diyoruz. Çocuk işte kazak derse onu pekiştiriyoruz hani doğru cevap verdiğine dair. Daha sonra ikinci olarak şarkılar dinletiyoruz yine K sesini fazla oldu.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Hocam aynı zamanda burada çocuğumuz işitme sorunu olan bir çocuk.
Evet hocam.
Ritim tutması için bunu da önüne verip şu şekilde, hani pek beceremiyorum ama ben bunu kullanmasını sağlayabiliriz.
Hocam veya öğretimden sıkıldığı zaman onun eline verebiliriz. Çünkü işitme engelli öğrencilerde şimdi denge ve ritim çok önemli ve özellikle hani müziğin olduğu uyarlamalara önem veriyoruz. Hani sadece şunu yaptığında bile onun için iyi bir şey olabilir.
Son olarak bir de yine bu hissetme aşamasında çocuğa K harfinin içinde bolca bulunduğu bir masal okuyoruz. Okuyayım mı masalı da hocam? Yani okurum mu?
Uzun bir şey değilse okuyabilirsin tabii.
Yani çok uzun değil. Eski zamanda köyün birinde güzel mi güzel bir kız yaşarmış. Bu kızın kapkara saçları, kocaman gözleri varmış. Bu kızın adı Kiraz'mış. Kiraz her gün okula gidip gelirken yolun üzerinde bulunan dükkanın vitrinindeki kırmızı kadife kazak ve kırmızı ayakkabıya bakar ve hayallere dalarmış. Kiraz'ın bu hali dükkan sahibi Kemal Bey'in dikkatini çekermiş. Kiraz her gün eve geldiğinde gördüğü kazak ve ayakkabıyı annesine anlatırmış. Annesi de kızına kazak ve ayakkabıyı alamadığı için üzülürmüş. Bir gün kapı tık tık diye hızlıca çalmış. Hızlıca koşan Kiraz kapıyı açtığında dükkan sahibi Kemal Bey'i karşısında görmüş. Kemal Bey için de kırmızı kadife kazak ve kırmızı ayakkabı olan çantayı Kiraz'a uzatmış. Kiraz'ın uzun zamandır hayal ettiği kırmızı kadife kazak ve kırmızı Ayakkabıya sahip olmuş. O günden sonra hayali gerçek olan Kiraz'ın mutluluğuna diyecek yokmuş diyerek ikinci aşamaya geçiyoruz.
Şimdi ikinci olarak da sesi tanıma ve ayırt etme aşaması var. İlk olarak biz burada işte içinde K sesi olan görselleri yapıştırdık. İşte kazak, ekmek, kelebek, karpuz, köpek. Bunlar öğrenciye örnek olarak verilebilir ve içinde yine K sesi olan işte arkadaşlarımızın isimleri sorulabilir. Ya da işte evet yanındaki sıra arkadaşının ismini söyle bakalım hani K harfi var mı şeklinde. Yine dediğimiz gibi meyvelerden, hayvanlardan ya da işte sınıfımızda bulunan eşyalardan yine örnek verebiliriz. Burada yine bu çalışma kağıdı verilebilir. İçinde K sesinin geçtiği kelimelerin görsellerini boyama şeklinde. Ve gerçek nesneler.
Şimdi hocam işitme engelli öğrencilerde fonik farkındalık yaratmak esas olduğu için ben bir kutu hazırladım. Kara kutu veya işte K'lar kutuya sloganıyla bir şeyler yapabiliriz. Mesela hocam içinde mesela başında, sonunda ve ortasında K harfi hani olmayan veya olan nesneler olarak mesela küçük ördek. İşte vak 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 falan diyor. İşte büyük ördek. Bunda işte bu nedir, ne yapar falan, nasıl ses çıkarırdan sonra işte içinde K var mı veya yok mu? Varsa kutuya atacak. Balık aynı şekilde. Olta mesela, oltada şey yok. K harfi yok. Bunu mesela kutuya atmıyoruz. Top. Bunda da yok. Mesela kırmızı rengi. Şöyle göstereyim. Kağıt. Şimdi çocuğumuz da çikolatayı seviyormuş herhalde. Çalışma sonunda falan işte çok güzel bir performans sergilerse falan hani bunu verebilirim. Bir de zaten K harfi var, içine atılır. İşte çubuk aynı şekilde. Bu şekilde hocam şeker gibi bir kutu hazırladım. Fonik farkındalık yaratıyoruz.
Şimdi üçüncü aşamada sesli okuma ve yazma. Biz burada yine K harfinin yazılışlarını da yerleştirdik. İlk olarak sesi çıkartma, sesi okutma, yazma ve yazdırma şeklinde ilerliyor. Burada bir ses videosu var. Öğrenciye bu yine gösterilebilir.
Sesini öğreneceğiz arkadaşlar. Nedir? Öğrenmek ister misiniz? Bu küçük K. Bu da büyük K. Hadi size bir bilmece sorayım. Kübra Kaşık içinde gemi olur mu hiç? Olmaz değil mi?
Bu şekilde gidiyor. Arkadaşlar da zaten gösterdi.
Zaten bu da bir resim. Kaşık kelimesi.
Daha sonra biz işte okuma ve yazma ilk önce çocuğa video gösterdikten sonra tahtada yazılışını gösterebiliriz. Büyük K ve küçük K şeklinde. Daha sonra işte parmakla havada yazdırabiliriz, sırada yazdırabiliriz ve daha sonra hadi şimdi sen de defterine yaz şeklinde söyleyebiliriz ve bu alıştırma kağıtlarını verebiliriz. Çocuğun pekiştirebilmesi için. Hece oluşturma var. Hece oluşturmada yine ilk olarak hece çalışması yapacağız. Bizim ses grubumuz 3. ses grubu. O yüzden yani elat ve inom kelime ses gruplarını da öğrenci biliyor. İlk olarak ünlü seslerden başlıyoruz. E, A, I, O, U ve daha sonra K sesiyle birleştiriyoruz. İşte ek, ak, ik, ok, uk şeklinde. Burada da yine bir çalışma kağıdı var. Hem üstte tekrar harfi pekiştirmesi amacıyla bir etkinlik var. Altında yine işte ak, ek birleştirerek öğrenci boşluk doldurulan yere yazıyor. Kelime oluşturma yine K ile ilgili heceleri birleştirerek artık anlamlı kelimeler oluşturma şeklinde. Burada en üstte dediğimiz gibi yine burada göstereceğim. Kelime yok, bu şekilde. Kelimeler de burada biz oluşturduk. K ve K sesi birleştiriliyor, kek. T ve K sesi birleştiriliyor, tek. K ve Q sesleri birleştirerek de koku şeklinde oluşturulabiliyor. Yine cümle oluşturma var. Cümlelerde yine el yazısıyla yazılıyor. İlk olarak hece hece okutuyoruz. Daha sonra tüm olarak cümle olarak okutuyoruz ve çocuk okuyunca aynı zamanda defterine de eş zamanlı olarak yazıyor. Burada yine cümle oluşturma biz birkaç örnek verdik. Kaan kemeri tak, Orkun makara al, okula kamera tak gibi. Yine bunlar da 3 harf ses grubuyla oluşturulan cümleler. Metin oluşturma var. Metnin dediğimiz gibi cümlelerle öğrencinin sıklıkla kullandığı kelime ve cümlelerden oluşacak. Yine birbiriyle anlam bütünlüğü olacak bu metinler oluşturulurken. Burada birkaç örnek yazdık. Ben onu okuyayım. Kemal ile Kamil, Kemal kek yedi, Kemal tok, Kemal ala inek tok, ona ot atma, Kemal marketten kemer al, kemeri Kamil'e tak, Erkel ile Melike, erken kakaolu kek al. Biraz anlamsız
Söyleyeyim.
Olur. Şimdi biz işitme engelli öğrencimiz bizim hani ne şekilde uyarlama yapabiliriz gibi birkaç araştırma yaptık ve düzenledik. Ben onları okuyayım. Mesela işitme engelli olan bir öğrencinin duymada problem olduğu için en ön sıraya öğretmeni iyi duyabileceği ve görebileceği bir yere oturtulması gerekiyor. Yine dediğimiz gibi hani işitme engeli olduğu için görsel o çocuk için çok önemli. Grafikler, tablolar yine bu öğrencinin öğretiminde kullanılabiliyor.
Yine öğrenciye böyle bir şey anlatırken dudak okuma yöntemi kullanılabilir. Anlatılan ifadeler daha belirgin dudak hareketleriyle öğrenciye söylenebilir. Ve biz öğrenciye kesinlikle dersimizi anlatırken tabii ki diğer öğrenciler için de aynı şey geçerli ama özellikle o öğrenci için yüzü dönük bir şekilde anlatmamız gerekiyor dersi. Yine dersi ve sürekli işte 45 dakika yoğun bir şekilde vermemiz gerekmiyor. Çünkü bu öğrenci duymada problem olduğu için çok çabuk sıkılabilir. O yüzden kısa kısa aralar vermek gerekiyor. Ve sunularla da derslerde pekiştirilebilir. Bu şekilde hocam.
Evet arkadaşlar.
Hocam vallahi bize anlatıverdi.
Evet. Sorusu olan var mı? Durun bakalım.
Yok hocam. Gayet açık her şey.
Yakışıklı çıkıyorsun sen, merak etme.
Hocam benim bir sorum var ya.
Tabii ki buyur.